Tarih ve Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te size ilginç bir müze göstermek istiyorum. Özel bir müze değerli dostlar. Müzenin ismi Devr-i Alem Para Müzesi. Müzeye giriş ücreti beş T L. Bu müzede çok ilginç bilgiler alacağız. Bu müzeyi kuran kişi Esat Bey'den içeriye doğru bir giriş yapalım. Evet, girer girmez hemen bizi paralar karşılamaya başlıyor. Gerek cam mekanlar içerisinde, gerek avluda ağaçlara asılmış vaziyette, cam kavanozların içerisinde o kadar çok para var ki bu paraları yıllarca toplayan Esat Bey karşımızda. Esat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Efendim, bu para müzesinin hikayesini bizimle paylaşır mısınız?
Hayır, tabii ki para müzemiz e, bin dokuz yüz, pardon, iki bin beş yılında önce gezici olaraktan okullarda teşhir edildi paralarımız. Sonra bunu biz engelliler yararına, şehit aileleri yararına, milletin yararına yapmaya başlayınca biz artık bunun müze olmasını düşündük ve para müzesini kurmak için mücadelemize devam ediyoruz. Mücadele ederken çünkü numizmatik para bilimi ülkemizde yeni yeni yaygınlaştırılıyor. O da yani bizim çabalarımız sayesinde ve biz burada tamamıyla bilimle alakalı, yani paranın evrim teorisini araştırıyoruz. Çünkü para artık kalkıyor, tedavülden kalkıyor.
Evet.
Yani yarın bir gün torun, torunlarınız size babaanne, anneanne işte e, veyahut da e, dede siz ne kullanıyorsunuz alışverişte dediğinizde elinden tutup torunlarınıza getirip burada anlatacağınız bir köşe yaptık biz daha doğrusu. Köşe derken büyük bir köşe.
Çok güzel.
Hatta bir deyim vardır. Paranın turşusunu mu kuracaksın? Evet, biz o deyimi gerçekleştirdik.
Kurdunuz mu? Evet. Burada bakın paranın turşusunu da kurmuş.
Paranın turşusunu da kurduk burada.
Evet.
Bunlar yeni nesil para.
Kavanozlar içerisinde. <laughs>
Bunlar yeni nesil polimer, polimer paralar.
Evet.
Yani artık e, insanlar inşallah orman katliamı yapılmayacak çünkü paralar plastik paralar bunlar.
Evet.
Artık dünya böyle paraya dönüştü. Şu anda gerçi biz de kullanıyoruz.
Hı hı.
Banka kartları plastiktir biliyorsunuz.
Hı hı.
İnşallah bunda bu polimer paraların devamı Türkiye içinde kullanılır inşallah.
İnşallah.
Para müzemizde bir...
Peki burada kaç ülkeden para var Esat Bey?
Şimdi şöyle, dünyada biliyorsunuz ki birçok ülkenin ismi değişti. iki yüzden fazla ülkenin parası mevcut. Beylikler, sultanlıklar hariç. Tabii yerimiz dar olduğu için hepsini teşhir edemiyoruz. O yüzden kataloglar yaptık.
Hı hı.
İnsanlar gelip burada ilgili ülkeyle alakalı bilimsel araştırmaları, yani oturup burada çay kahve içebilirler.
Hı hı. Yani mesela orada Alman markları var gördüğüm kadarıyla.
Buradaki Alman mark, bunlar bin dokuz yüz onlar, bin dokuz yüz ikiler, mesela Avusturya Macaristan İmparatorluğu örneğin.
Hı hı.
Burada bize Merkez Bankası'ndan aldığımız bilimsel veriler de burada mevcuttur.
Hı hı.
Yani tamamıyla burada bilimle alakalı buraya gelen ya ağlar ya güler.
Evet. Tabii eski hatıraları depreşecektir. Ben bile yani daha genç sayılırız. kırk üç yaşındayım ama benim ilk zamanlarımda kullanılan paraları gördük burada. bir liraları, iki buçuk liraları vesaire. Yani burada hatıraları ca- depreşecektir mutlaka insanların. Evet, orada kuş yuvamız da var.
Evet, kuş parayı sever mi adı?
<laughs> Kuş parayı sever mi? Evet.
<laughs> O da güzelmiş.
Burası neşeli bir yer. E, tabi bazen <clears throat> biz eleştiriye açık insanlarız.
Tabii ki.
Biz bunu yapabiliyoruz.
Hı hı.
İnşallah sizler, yani siz değerli misafirlerimiz, bizi e, bizim için çaba gösteriyorsunuz. Sağ olun.
Hı hı.
Buraya devletin sahip çıkması gerek.
Doğru söylüyorsunuz.
Biz belirli bir yere kadar getirdik. Yani daha doğrusu altın parlıyor ama elini atan bir tane devlet adamı yoktur.
İnşallah sahip çıkılsın diyelim. Nasıl peki buraya gelen ziyaretçiler, e, burada tepkileri nasıl oluyor buraya gördüklerin?
Buraya gelen misafirlerin tepkileri çok çok iyi. Sadece diyorlar işte biraz dağınıktır diyorlar.
Evet.
Toz diyorlar ama ne yapalım, ancak bunu yapabiliyoruz biz.
Ya tek başınızdasınız burada değil mi?
Evet.
Başka bir yardımcınız yok.
Yok.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Burada bir teşekkür belgesi var.
Saygılar. Burası eski bir Yahudi mahallesi.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Teşekkür belgesi var Esat Kaplan adına.
Hocam hoş geldin. Bak buradaki misafirlerimize sor. Bu arkadaşlarımız ne düşünüyor?
Evet. Peki sizler de müzeye geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz? Daha yeni girdiniz gerçi ama.
Evet, daha yeni girdik ama çok farklı yani, çok değişik gerçekten.
<laughs> Değişik bir yer değil mi?
Değişik değişik ülkelerin paraları var. Eski paralar var.
Evet. Evet.
Meraktan zaten biz de dışarıdan geldik.
Çok güzel.
Nerede dışarıdan derken?
İzmir'den.
İzmir'in parası var, gel.
Var. <laughs> İzmir parası mı?
Bak burada.
Evet değerli dostlar, Gaziantep'te ilginç bir müze görmek arzu ederseniz bu Devr-i Alem Para Müzesi'ni görmenizi tavsiye ediyoruz efendim.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kolay.